Arkadaşlar merhabalar. SMM Stajı Giriş Sınavı 2025'e 1. dönem sınav sorularının çözümünü arkadaşlar ne yapacağız? Yapacağız. Arkadaşlar çözüme başlamadan önce sınava katılan bütün arkadaşlarımıza hepsine çok çok başarılar diliyoruz. 113. Soruyla arkadaşlar vergi dersimiz biliyorsunuz başlıyor. Arkadaşlar 113. soruyla ne yapacağız? Başlayacağız. 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'na göre zirai faaliyet ile iştigal eden komandit şirketlerin komandite ortaklarının şirket karından aldıkları paylar aşağıdaki gelir unsurlarının hangisinin konusunu oluşturur? Ticari kazanç, ücret, serbest meslek kazancı, menkul sermaye iradı, gayrimenkul sermaye iradı. Arkadaşlar hatırlayalım. Hatırlayalım burada. Arkadaşlar adi komandit şirket, adi komandit şirket. Arkadaşlar ticari faaliyeti olursa arkadaşlar ortakların kazancı ticari kazanç. Arkadaşlar adi komandit şirkette zirai faaliyet olursa komandite ortağın kazancı ticari kazanç. Adi komandit şirkette arkadaşlar serbest meslek faaliyeti olursa arkadaşlar komandite ortağın kazancı serbest meslek kazancıdır diyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar bize neyi sormuşlar? Arkadaşlar komandite ortağı sormuşlar. Komandite ortak arkadaşlar zirai faaliyet olursa sormuşlar. Arkadaşlar cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Ticari kazanç olmuş oluyor. Arkadaşlar seçeneklerden de biz ne yapacağız? Arkadaşlar ticari kazancı ne yapacağız? Seçeceğiz arkadaşlar. Yani 113. soru Adana diyoruz arkadaşlar. 114. soru. 213 sayılı vergi usul kanununa göre hasıl olan veya husulü beklenen miktarı itibariyle katiyetle kestirilemeyen ve teşebbüs için borç mahiyeti arz eden belli bazı zararları karşılamak maksadıyla hesaben ayrılan meblağlar aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Arkadaşlar hasıl olan demek arkadaşlar olmuş anlamına geliyor arkadaşlar. Olmuş demek ne demektir? Arkadaşlar siz muhasebede ne yapıyorsunuz? Karşılık hesabı atıyorsunuz. Nasıl karşılık hesabı atıyorsunuz? O karşılık hesabında arkadaşlar gider hesabı olarak çalıştırıyorsunuz. Şüpheli alacaklar karşılığı çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. O şüpheli alacaklar karşılığını nasıl çalıştırıyorsunuz? Eğer bir alacak dava ve icra safhasına geldiyse o şüpheli alacaktır diyorsunuz ve gider hesabına atıyorsunuz. Yani olay olmuştur, şüphelenmişsinizdir. O zaman ne yapıyorsunuz? Bunun muhasebe kaydını yapıyorsunuz arkadaşlar. Husulü beklenen demek arkadaşlar. Husulü beklenen demek olmuş değil arkadaşlar. Olabilir. Olabilir. Olabilir de olmayabilir de. Siz muhasebede arkadaşlar ne karşılığı atıyorsunuz? Kıdem tazminatı karşılığı atıyorsunuz arkadaşlar. Kıdem tazminatı karşılığı nasıl atıyorsunuz siz? Patron diyor ki ya diyor ben diyor bu önümüzdeki sene bütün çalışanlarım diyor hepsini diyor işten atsam ne kadar diyor para öderim. Arkadaşlar bunun ismine ne diyoruz biz? Kıdem tazminatı karşılığı diyoruz. Peki patron kesinlikle önümüzdeki sene bu çalışanları atacak mı işten? Belli değil. Belki atabilir, belki atabilir, atamaz. Arkadaşlar bunları biz ne diyoruz arkadaşlar? Karşılık adını veriyoruz. O yüzden arkadaşlar 114. soru Denizli diyoruz arkadaşlar. 115. soru 5520 sayılı Kurumlar Vergisi Kanunu'na göre yurt içi asgari kurumlar vergisi açısından aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar soru neyi sormuş bize? Arkadaşlar asgari kurumlar vergisini sormuş ve yanlış olanı soruyor arkadaşlar.
Asgari kurumlar vergisinin mükellefi kanunda sayılan mükelleflerdir. Arkadaşlar doğru. Türkiye'de elde ettikleri ticari kazançlarını kurumlar vergisi beyannamesiyle beyan etmek zorunda olan dar mükellef kurumlar asgari kurumlar vergisine tabidir. Doğru. Kurumlar vergisine muaf olan kurumlar vergisi mükellefleri hakkında asgari kurumlar vergisi uygulanmaz. Doğru. Zaten vergiden muaf mı çünkü? İlk defa faaliyete başlayan kurum hakkında faaliyete başlanan hesap döneminden itibaren 3 hesap dönemi boyunca asgari kurumlar vergisi uygulanmaz. Doğru. İlk faaliyete başlayana 3 yıl devlet torpil yapmış. Edirne geçici vergi dönemlerinde asgari kurumlar vergisi hesaplaması yapılmaz arkadaşlar diyor. Yalan söylüyor. Arkadaşlar yapılmaz değil. Arkadaşlar nedir? Geçici vergide de arkadaşlar asgari kurumlar vergisi ne yapacaktır? Uygulanacaktır. 1-1-2025 tarihine itibaren kurumlar vergisi mükelleflerine de uygulanacaktır. Geçici vergiler arkadaşlar ne yapacaktır? Asgari kurumlar vergisi arkadaşlar uygulanacaktır diyoruz. Edirne seçeneği arkadaşlar yanlıştır. 116. soru 47-60 sayılı özel tüketim vergisi kanununa göre engellilerin kullandığı istisnaya tabi kayıt ve tescile tabi binek otomobillerde istisnadan yararlanma şartı kaç yılda bir defa mahsus olarak düzenlenmiştir? Arkadaşlar hatırlayalım. Engellilerle ilgili arkadaşlar özel tüketim vergisi kanununda yapılan düzenlemeler var. Özel tüketim vergisi kanununda istisnalar başlığı adında istisna demek vergilendirilmemek, devletin vergi almaması. Kamu kurumlarını ve güvenlik kurumlarının araç iktisaplarında arkadaşlar devlet ne yapmıyor? ÖTV almıyor. Devlet diyor ki ben kendi kurumuma diyor araba alırsam ÖTV ödemem diyor. Mantıklı. %90 ve daha fazla engelli olanlarda arkadaşlar yine ÖTV arkadaşlar istisna. Burada ne olacak? Arkadaşlar bir kişi engelli ise bunun işte yakın arkadaşlar ne yapabilir? Engelli arabası alabilir. Arkadaşlar bunu 10 yılda bir ne yapabiliyor? Yenileyebiliyor. Arkadaşlar %90'dan az engelli olan araçlarda da yine otomatikman ne yapılabiliyor? Engellilerde arkadaşlar ÖTV'de istisna, ÖTV'den istisna oluyor. Peki diyeceksiniz ya hocam bununla bunun farkı ne? Arkadaşlar bu hasta yakını için gerekli. Bu ise engelli kendisi kullanacak olduğu araç için geçerli. Engelli ki diyelim ki arkadaşlar tek kolu yoksa tamam mı? Onun sol kolunda kullanacak olduğu aparatı, sol kol olmaz da sağ kol olsun. Sağ kolda mesela vites kullanacaksa o vitesi arkadaşlar sol tarafa koyuyorlar. Aparat yapıyorlar. Ek yapıyorlar araca. Bu durumda engelli ne yapabiliyor? Bu aracı kullanabiliyor. Arkadaşlar yine burada 10 yılda bir yenileme şansı var. Şehit yakınlarında arkadaşlar yine ÖTV'siz araç alma şansları var. Yalnız şehit yakınlarının bir tane arkadaşlar alma hakkı var. Onların yenileme hakkı yoktur diyoruz arkadaşlar. O zaman cevap arkadaşlar ne diyoruz? 10 yıl diyoruz arkadaşlar. Cevap Denizli. 117. soru 213 sayılı vergi usul kanununa göre YM kayıtlarına geçirilmiş olan muameleleri buradan alarak usulüne göre hesaplara dağıtan ve tasnifli olarak bu hesapları toplayan deftere ne ad verilir? Arkadaşlar soru ne diyor bize? Arkadaşlar YM defteri diyor. YM defteri dediğimiz arkadaşlar nedir? İşte arkadaşlar şu YM defteri. YM defteri ne yapıyoruz biz? Vergi usul kanununa göre belirlenen vesikaların tarihi sırasında teselsül işlendiği defter arkadaşlar YM defteridir. Vesika demek ne demektir arkadaşlar? Fatura, sevk, risalesi, gider pusulası, müstahsil makbuzu ne yapıyoruz? İşliyoruz. Nasıl işliyoruz? Teselsül. Teselsül demek madde numarasında, YM'nin madde numarasında ne yapıyorsunuz? İşliyoruz. Peki bu YM defterini işledikten sonra arkadaşlar biz bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? T'ler atıyoruz. Buna muhasebe diyoruz ki T.
Ama bunun ismi aslında arkadaşlar T değildir. Buna diyoruz? Kebir diyoruz. Bazı muhasebeciler buna kebir diyor. Bazıları arkadaşlar buna büyük defter diyor. Ama bunun doğru ismi arkadaşlar nedir? Defteri kebirdir. Örneğin arkadaşlar 100 kasa için yapıyoruz, 101 için yapıyoruz, 102 için yapıyoruz. Bu defteri kebirleri ne yaparız? Yaparız diyoruz. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Yanıt arkadaşlar Adana defteri kebirdir arkadaşlar. 118. soru 3065 sayılı katma değer vergisi kanununa göre vergi incelemesi sırasında belgesiz mal bulundukları veya hizmet satın aldıkları tespit eden mükelleflere bu mal ve hizmetlere ait alış belgelerini ibrazı için tespit tarihinden itibaren kaç gün süre verilir? Arkadaşlar inceleme elemanı geldi. Deponuzdaki malı saydı. Deponuzdaki malı saydıktan sonra dedi ki kardeşim dedi bu depoda dedi fazla mal var. Bunu dedi stoklarda 153'ün bakiyesiyle karşılaştırdım. Fazla mal var burada. Bunların faturası nerede? Siz arkadaşlar 10 gün içerisinde ne yapabilirsiniz? Bu belgeleri verirseniz arkadaşlar buradan hiçbir vergi ceza çıkarmadan bu işi halledebilirsiniz. Ama 10 gün içerisinde veremezseniz arkadaşlar vergi ziyanı cezası kesilir. Arkadaşlar bunun vergisi ne yapılır? Resen tarh ettirilir. Arkadaşlar burada bizim bir 10 günden arkadaşlar gelme ihtimali olan bir tane daha bir tane değil birden fazla defa sorumuz var. Arkadaşlar bu sorularımızı da görelim. Katma değer vergisi kanununa göre belgesiz mal bulunduran belgelerin ibrazı için tanınan gün sayısı arkadaşlar 10 gündür. İşe başlama vergi dairesine bildirme süresi arkadaşlar 10 gündür. Katma değer vergisi kanununa göre kanunda yazan KDV oranı, %10'dur. Finansman gider kısıtlama oranı arkadaşlar %10'dur. Vergi usul kanununa göre muhasebe kayıtları ne kadar geciktirebilir? 10 güne kadar arkadaşlar ne yapılabilir? Geciktirilebilir arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? 118. sorunun cevabı arkadaşlar Ceyhan diyoruz. Sorularımız arkadaşlar burada bitti. Arkadaşlar sorularınız varsa bunları yorumlarda yazabilirsiniz. Arkadaşlar iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.